Ay. Arkadaşlar merhaba. Bu bir seçmeli kargo. Ee, Zeynepciğimin benden herhalde üçüncü ürün alışı. Ee, Zeynep Yiğit İstanbul'a gidecek. Çok güzel bir aprikotu var. Şöyle anaç formda. Harika bir kız aldı. Kaç kırarsın. Kaç anneciğim kaç. Böyle çok güzel bir Purple Delight verigatası vardı. Bundan yok arkadaşlar. Ee, bundan var bebek. iki tane kendime bıraktım. Şöyle e, bir türü var. Unuttum adını. Bak demin aklımdaydı sökerken. Şöyle çok güzel bir anaç aynıyum aldı. Şöyle. Şöyle bir aynıyum aldı. Adlarını bilmiyorum. Şöyle bir aynıyum aldı. Anaç gövde bu da. Crispat Beauty. Şöyle iki tane verigata kızı var. Aynı türden iki tane aldı. Şöyle güzel bir verigata kızı var gene. Şöyle bir kız aldı benden. Gene şöyle bir aprikotu var. Çok güzel. Şöyle de güzel bir kocaman bir herası var. Bu daha da koyulaşacak rengi. Hepsi daha da renklenecek arkadaşlar. Ne ku öksürüyorsun sen şimdi kucağımda? Geldi bakın. Böyle yaşıyoruz bahçede. Evde de böyle. Kucağımda. Kaç kızım? Evet. Zeynep'ciğim sağlıkla büyüt. Çok güzel kızlarım var. Sökeceğim şimdi arkadaşlar saksılardakileri de. İçeri taşıyacağım. Kuruyacaklar. Sonra kargo. Demin yazıyor. Ne oldu benim videom gelmedi. Dedim e, sırayla çekiyorum videolarınızı. Ee, dur aşkım. Dur. Dur kızım. Böyle arkadaşlar. Bunlar seçmeli. Bunların adet fiyatları var. Adet fiyatı veriyorum. Ona göre tercih ettiğinizi işaretliyorsunuz. Ondan sonra da kargolarınızı çekiyorum. Bunları hep yeni budadım arkadaşlar ama köklenmeye hemen başlamışlar. Aynı yumlarımı. Burada bir e, seçmeli kargom var. Beyhan Hanım'ın. Buna eklenecek türleri var. E, şimdi bunun da videosunu çekeyim. Kısa da olsa herkes gitmeden türlerini görsün. E, seçmeli kargolarımız arkadaşlar yüz T L'den adet fiyatı başlar. Adet fiyatı yani saksısı beş yüz, altı yüz, yedi yüz T L'ye kadar ürün vardır. E, hepsi bunların Çinli, Koreli, işte Hollanda, İtalya falan filan. İthal türler. E, hele şurada bir tane bir türüm var. Onu kim alacak bilmiyorum. Kocaman oldu. Ne olacak onu da bilmiyorum. E, aşırı büyüdüler. Dur aşkım. Ne oldu aşkım benim? Ne oldu benim kızıma ya?
Kızıma ne oldu benim kızıma ya? Çok tatlı ablaları bu. Çok güzel bir kız bu ya. Çok güzel bir kız bu ya. İsmi de Semoş. Annesi kendi ismini verdi ona. Çünkü bana benziyor karakteri. Öyle her hayvanın da karakteri var bu arada arkadaşlar. Klasik setlerimiz arkadaşlar, kırk tür tepsi satışı yapıyorum. Ben seçiyorum türleri arkadaşlar. Bu seçmeli kargo. Yani bunları kişiler seçiyor. Ee, hani şunu demeyin, ay benim setimin içinde o hanımın videosunda da gördüydüm ondan da koyar mısınız değil, öyle değil. Ee, seçmeli kargolarda ben seçiyorum. Ürünlerin fiyatlarını çünkü ben biliyorum. Ona göre yolladığınız ücrete göre ben ürün seçiyorum arkadaşlar. O tepsi satışları o şekilde oluyor. kırk tür ve üzerini koyuyorum klasik setlerde yedi yüz elli T L. Özel setlerde yirmi tane koyuyorum. Bir tane de hediye koyuyorum sekiz yüz elli T L. Ha şunu da diyebilirsiniz. Benim iki bin liralık bütçem var. Bana iki bin liralık özel set hazırlayın. Onu da hazırlarım. bin beş yüz liralık bütçem var. Öyle hazırlayın. Onu da hazırlarım. Fiyatlarını bildiğim için kimsenin hakkına girmeden Allah nasip etmesin. Elimden geldiğince e, bol davranmaya çalışıyorum. Birkaç tane de hediye ekleyeceğim canım sana. Hediyelerinde bakacağım ne, ne verebilirim eski aldığın ürünlerden farklı olsun diye. E, gene de hediye ekliyorum arkadaşlar. E, Zeynep'ciğim senin kargon bu. E, sağlıkla e, büyüt canım. E, ne zaman kurur o zaman ben kargolarınızı tek tek çıkaracağım arkadaşlar. Kargolarınız çıktığında da ben size bilgi geçiyorum. E, yurt içi kargo ile çalışıyorum. Siz ödüyorsunuz. yüz kırk T L'den anlaşmamız başlıyor. E, gideceği yerin uzaklığına ve kolinin boyutuna göre de kargo ücretini firma belirliyor arkadaşlar. Bu şekilde iyi bana para yolluyorsunuz. Kapıda ödememiz yok. E, dekontunuzla birlikte bana e, adres bilgilerinizi iletiyorsunuz. Ne istediğinizi söylüyorsunuz. Ona göre de sipariş sırasına göre de sökümlerinizi yapıyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.